Embriyoda genetik inceleme kimlere önerilir? Birinci aday grubumuz tekrarlayan düşükleri olan hastalar. Ancak burada önemli olan bütün diğer incelemelerinde yapılmış olması. Biz tekrarlayan düşükleri olan hastalarımızda çoğunluk sebebin kromozomal olduğunu, genetik olduğunu biliyoruz. Ancak diğer olası sebepler de iyi araştırılmalı. İkinci bir grubumuz tekrarlayan tüpbebek başarısızlıkları olan hastalar. Bunlarda da belli bir embriyo sayısı ve kalitesi istiyoruz ki genetik inceleme yapabilelim. Üçüncü grup ise anne ya da babada bir kromozomal bozukluk olması. Bunu saptadığımızda da sağlıklı embriyoyu seçebilmek için genetik inceleme yapabiliyoruz. Ayrıca tek gen hastalıkları dediğimiz örneğin Akdeniz anemisi, örneğin orak hücreli anemi gibi hastalıklarda da doğacak çocuğun sağlıklı olması açısından anne ve baba taşıyıcı ya da hastaysa seçim yapabiliyoruz.